Sıradan adam.
Adamın üzerindeki dalgıç kıyafeti olmasa uçtuğunu falan zannederdim büyük ihtimalle. Fotoğrafta gördüğünüz yer Avustralya'da yer alan bir göl arkadaşlar ve suyu inanılmaz derecede berrak. Bu kare ilk bakışta gerçek olmayacak kadar sıra dışı görünüyor, kabul ediyorum. Ama gördüğünüz ağaçlar Macaristan'da yer alan bir alüminyum fabrikasındaki kazadan sonra bu hale gelmiş. Hani hediyelik eşya satan yerlerde kar küreleri vardır ya. Heh, bence bu da onların daha büyük hali. Baksanıza, uydu çanağı sanki tam ay için yapılmış gibi görünüyor. Fotoğraftaki ağaçla ilgili pek çok efsane dönüyor ama kesin olan bir şey var. Birisi bisikletini ağaca zincirlemiş ve bir daha da almaya gelmemiş. Ağaç büyüdükçe de bisikleti böyle yutuvermiş. Fotoğrafta ilginç bir şey dikkatinizi çekti mi arkadaşlar? Adamın sağ kolu sol kolundan anormal derecede büyük. Dijital müdahale yok fotoğrafta. Kendisi dünyaca ünlü bir bilek güreşçisi. Bu da mı Photoshop değil diye soracak olursanız maalesef bu da değil. Fotoğraftaki psikopat hanım abla kendini griye boyayıp diğer Noel babaları trollemeye gelmiş. Tabi biz yemedik. Savaş uçakları ses duvarını aşabilecek kadar güçlü motorlara sahip araçlardır. Fotoğrafta gördüğünüz savaş uçağı ise ses duvarını aşarken görüntülenmiş. Çok sıcak ve güneşli yaz günlerinde asfalttan çıkan buhar görüntüyü bulanıklaştırır ya. İşte bu onun fabrika bacalarından çıkan versiyonu. Yalnız bence muhteşem bir kare olmuş. Çekenin eline sağlık. Eğer dünyanın en temiz gölündeyseniz kayığın bu şekilde uçar gibi görünmesi pek sıra dışı bir durum değil. Tabii bunu fotoğraflayıp sıradan insanlara göstermediğiniz sürece. Birbirinden bir otoyolla ayrılmış iki farklı dünya. İlk bakışta gerçekten yapay gibi geliyor. Fakat New York hakkında bilgi sahibiyseniz fotoğraftaki yerin Central Park olduğunu hemen anlamışsınızdır. Fotoğrafta gördüğünüz bombardıman uçağı bulutları delerek yoluna devam etmiş ve ortaya bu muazzam görüntü çıkmış. Ne denir? Gayet güzel bir manzara olmuş. Bu kareyi dikkatle incelemenizi istiyorum arkadaşlar. Size bitiyor. Dikkat ederseniz tek bir kareden bahsettim. Çözen arkadaşlar fikirlerini benimle paylaşırsa sevinirim. Çocukları ormana yalnız başlarına göndermek büyük bir hata olabilir. Ama neyse ki bu o karelerden biri değil. Çocuklar da tamamen güvende. Dikkatli bakın, göle atlıyor keratalar. Fotoğrafta gördüğünüz yer dünyanın en büyük elmas madenlerinden biri arkadaşlar. Kamyonların kuyunun en dip noktasından yüzeye çıkması yaklaşık iki saat sürüyor. Gerisini siz düşünün artık. Çin'in Yunnan yönetim bölgesinde bulunan bu dağ deniz seviyesinden yaklaşık üç bin beş yüz metre yükseklikte yer alıyor. Bölgeyi ziyaret edenlere geleneksel bir gösteri yapılıyor gördüğünüz gibi.
Bu kare sonradan renklendirilmiş siyah beyaz bir fotoğraf değil arkadaşlar. Japonya'daki bir yanardağdan püsküren küller tapınağı tamamen kaplamış. O yüzden böyle görünüyor. Bu sevimli köpekçik de tamamen gerçek arkadaşlar. Şaka bir yana Tibet Mastifi olarak bilinen bu köpek türü hem duruşuyla hem de havlamasıyla oldukça ünlü. Ziyadesiyle büyük bir tür olduğunu da belirtmeye gerek yok sanırım. Bu fotoğrafı ilk gördüğüm zaman gerçek olduğuna inanamadım. Fakat daha sonra arkadaki güneşin ağaçlara vurmadığını gördüğüm zaman ağaçların neden böyle göründüğünü anladım. Bu kalemunları hafife almamak lazım. Canları sıkıldığı zaman yapraktan gitar yapıp çalıyorlar sonra gördüğünüz gibi. Hazır doğadan söz etmişken bugün size Türk bir tasarımcıyı tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Kendisi gerçek bitkilerden kolyeler üretiyor. Böyle yenilikçi tasarımları desteklediğimi zaten biliyorsunuz. Eğer siz de bu tarz tasarımlardan hoşlanıyorsanız Eco Designers isimli Instagram adresinden beğendiğiniz kolyeyi satın alabilirsiniz. Hem de yerli bir üreticiye destek olmuş olursunuz böylece. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.